Merhaba, ben Yusuf. Bugün sizlerle birlikte Şövalye Amber'ı deneyeceğiz. Oo bak çok güzel bu detay. Sıkma detayı çok güzel. Ben zaten az önce video kaydettim. Yani değişmiyor. Hiper şarjı falan şey olmuyor. Ben size bakın ne göstereceğim şimdi. Biraz mermi de olsun. Şimdi göstereceğim şeye bakın. Mesela ben hiper şarj bastım. Yani gitmiyor. O vuruş desenleri gitmiyor. Bakın mesela. Böyle.
Does anyone have a fire extinguisher?
Kostüm deseninden değil. Ama kostüm deseni güzel. Yapımcısı yani kimse, çok teşekkür ederim. Çok güzel bir kostümmüş. Ve yani animasyonları da çok güzel. Bakın mesela. Bir daha gidiyoruz.
Does anyone have a fire extinguisher?
Bakın mesela kazanma animasyonu bu. Yani güzel ama Supercell, sana buradan bir tane şey yapmak istiyorum. Lan şu 10.000 altınımı getir lan, şuna bak. Şuna bakın arkadaşlar. Yo, bunlar ID'm, bir şey yok ki.
Mortis, bringer of doom.
ID'm yani, bunda bir şey yok. ID bunlar. Lan ben de sandım. Lan. Gitti lan hesap. Bu sabah geldim, baktım. Hesaba gir diyor ki hesaba birisi girmiş galiba. Çünkü beni hesaptan atmış. Giriş yapın diyor. Ekranda giriş yaptım yine kendi hesabıma. Bakın burada 10.000 altından aldım böyle. Böyle işte. Al al. Eksi eksi eksi. Hadi arkadaşlar, Allah'a emanet olun. Bye bye.